Raporları hiçe sayılarak Manisa'nın Gördes ilçesine yerleştirilmek istenen ölüm makinesi Otoklav Manisa sınırlarına girdi. Otoklav, Gördes ilçesi yakınlarında çıkarılacak olan nikel madeni için Çin'den sipariş verilen dev bir kazan. Soma ilçesinde toplanan yurttaşlar suyu ve toprağı zehirleyecek olan otoklava karşı eylem yaptı.
Manisa'ya yerleştirilmek istenen otoklav yurttaşları harekete geçirdi. Yurttaşlar ona ölüm makinesi diyor. Çünkü bu makine işletmenin üreteceği zehirli maddeleri hem yeraltı sularına hem de toprağa karıştıracak. Barajlardaki suları kirleterek İzmir'in içme suları için de büyük bir risk oluşturacak. Özel bir firma otoklavı Gördes ilçesi yakınlarında çıkarılacak olan nikel madeni için Çin'den sipariş etti. Saatte 1 kilometre hızla ilerleyebilen dev aracı yurttaşlar Manisa sınırında tepkiyle karşıladı.
Ölüm makinasına geçiş izni vermeyeceğiz.
Aralarında CHP Manisa Milletvekili Özgür ÖZEL'in de bulunduğu yurttaşlar Soma'da toplanarak basın açıklaması yaptı.
AKP iktidarı ÇED raporlarını hiçe sayarak, onları değiştirerek İzmir'in su havzasını, İzmir'e su taşıyacak olan barajların hemen yanında adeta İzmir'i zehirlemek istermişçesine Gördes'te bir nikel madeni arabasına daha izin verdi. Süreçteki